Arkadaşlar merhaba. Biz bugün Eyüp Sultan Türbesi'ne geldik. Türbemizi ziyaret ettik. Hadi Yakup gidiyoruz. Bak halanlar gitti bile. Bak halanları bulamayacağız. Hadi böyle size manzaramızı gösterelim. Yakup hadi gel. Türbemizi ziyaret ettik. Dualarımızı da yaptık. İnşallah kabul olur dualarımız. Hadi gel, halanlar önde. Şimdi birazcık gezelim dedik. Teleferiğe doğru gidiyoruz. Resul Ömer ilk defa bineceğiz. Ben de tabii ki de ilk defa bineceğim teleferiğe. Türbemizi gezdik, ziyaret ettik. Namazımızı da kıldık. Rabbim kabul etsin inşallah. Yakup gitti. Yakup'u bulalım. Anneciğim dur bakalım. Resul. Hadi gidelim. Resul burası çok kalabalık, çıkamadım. Çıkamadım ya. Allah sen ne yapıyorsun Resul? Lokumumuzu da alalım. Allah kabul etsin. Hadi gel, alacak mı Yakup? Yakup bir tane al bakalım.
Allah kabul etsin. Ben de size vereyim böyle.
Hadi gel ye bakalım. Yakup bak burada sütlü şeker de dağıtıyorlar. Gel sütlü şeker de al. Rabbim hayrınızı kabul etsin. Hadi gel. Yakup şekerini yemeyeceksen çantama koyabilirsin. Resul. Biraz oğlumun ağzına da süreyim. Oğluma da şifa olsun. Güzel miymiş bebeğim? Hı? Hadi gidelim. Yakup burada. Yakup geçen hafta da geldi. Biz geçen hafta da gelmiştik çocuklar. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Görmeyen arkadaşlarımız için. Biz İstanbul'da oturuyoruz çocuklar. Nereye kaçırıyorsun? Eyvah, Resul Ömer'i kaçırdılar. Abisi kaçırıyor onu. Hadi gidiyoruz. Etrafa bakın. Çok güzel. Resul. Sen akıllı mı durdun bugün anneciğim? Anne dua ederken sen akıllı durdun. Aferin sana. Aferin. Yakup ne yapıyorsun sen? Şimdi teleferiğe bineceğiz. <laughs> Değil mi anneciğim? Acıkmış o.
Niye mi yaptılar böyle?
Vallahi ne kadar tatlılar ya.
Ben bir çekebilir miyim teyze almadan? Tamam çekin.
Yakup gördün mü ne kadar tatlı. Asel bak kedilere boynuna da ne takmışlar? Kolye takmışlar kedilere. Gördünüz mü?
Sevdiriyorlar.
Hadi gelin gidelim hadi. Hadi Asel sen sevmedin ama. Hadi sev gidelim. Bak ne kadar şirinler. Ben gidiyorum hadi kalkın. Hadi Yakup gel. Hadi. Hadi yürüyün bakalım. Yürüyün. Asel bekle Asel. Asel koştu. Yakup gel, Asel'i bulmamız gerek. Asel kaybolacak yoksa.
Çocuklar sıra bekliyoruz. Teleferik sırası burada, bir sürü sıra var. Yakup da önde sırada.
Niye sen arkan ağır bakıyorsun?
Bekliyoruz bayağıdır. Ya ne kadar sıra varmış ya. Hayırlı yaş anneciğim. Çok sıra var, hala da bekliyoruz. Teleferiği bekliyoruz. Sıra çokmuş Yakup ya. Ne yapalım, mecbur bekleyeceğiz. Gelmişiz bayağı. Bir saattir buradayız. Daha da sıra gelmedi bize. Evet çocuklar, teleferik şuradan geçecek. Oraya güneş vurduğu için size gösteremiyorum. Resul Ömer de uyudu. Sıra bekliyoruz değil mi? Bay bay yapın arkadaşlara. Sıra gelse de arkadaşlar bir insek bir an önce ya. Evet, teleferik gidiyor. Biz de bekliyoruz. Hala sıra var.
Bize gelir de size o güzel manzaraları çekeriz.
Evet, Hira da video çekiyor çocuklar.
İşte
Asel seni yakaladım. Sen ne yapıyorsun orada? Saçlarına bak ya. Elsa saçı olmuş. Bakalım tokana bakalım ama dön. Aa, şunu böyle dolayım mı Asel? Evet, sıra bize geliyor. Az kaldı Asel. İçeceğiz birazdan. Yakup oradan düşersin sen. Ne oldu? Allah. Seni yakaladım Asel. Güvenlikçiye söyleyeceğim, Asel bu sesi çıkardı. Söyleyeyim mi? Güvenlikçi abi gel Asel'i götür. Hadi. Yakup sıra bizde. Biz bekliyoruz. Çocuklar geliyor çok uzaklarda. Şu gelene bineceğiz. Yakup ne kadar heyecanlı ya. Asel sen kaç kere bindin? Yakup'la biz ilk kez bineceğiz.
Zaten 3 defa 4 defa bindi.
Evet. Aa Asel sen ne kadar çok binmişsin ya.
Ama bebek de hatırlamaz.
Şimdi büyümüş ama binecek değil mi? Hem videoda çekeceğiz, videolarda da izler. Yakup gelene bineceğiz biz. Sıra bize geldi. Evet geliyor.
Şimdi yükseleceğiz.
ben yere bakacağım.
Tiyaryeti Tepesi'ne çıkacağız arkadaşlar. Şu an Eyüp Sultan'dayız. Değil mi Hiracığım?
Evet, Eyüp Sultan.
Sen anlatmak ister misin? Hira biraz heyecanlandı.
Yakup korktun mu?
Heyecanlanınca konuşamıyorum.
Evet, heyecanlanınca konuşamıyorsun.
Arkadaşlar bakın şurada mezarlık var.
Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim.
Ben yere bakıyorum.
Bakın denizi çekin denizi.
Eyüp Sultan Meydanı arkadaşlar.
Ağaçlar çok güzel.
Burada sahilimiz de var,
Şöyle.
Çok güzel.
denizimiz.
Evet, manzarayı size göstereyim arkadaşlar. Şöyle.
Oha. Ay ilk geldiğimiz yer.
Evet arkadaşlar, şu an yüksekteyiz.
Yakup arabalar geçiyor altımızdan şu an bak.
Deniz.
Otur anneciğim, otur, otur, otur.
Çok güzel.
Şöyle
Bir şey
Çok
arkadaşlar.
söyleyeyim mi? Ben korktum.
güzel. Yere bak.
Yakup.
Ben yenge ben hız trenine bindim korkmadım.
Sanki yamuluyor.
Hız trenine mi bindin?
Yamulmuyor. Hani sen de binmiştik ya.
Evet, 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 doğru, doğru.
Yakup bak bir tane geliyor.
Anne o hiç korkunç değil ya.
Bak gördün mü, geliyor anneciğim.
Aa, çok güzel.
Evet.
Evet, bir tanesi
Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok
Çok hızlı gidiyor.
geliyor.
korkuyorum şu an.
Evet arkadaşlar, harika bir şeymiş.
Yo, benim yükseklik korkum var o zaman.
Ay benim yükseklik korkum tuttu.
Ben kendim bile ilk defa biniyorum arkadaşlar.
Yakup ağaçlara bak. Yakup ağaçlara
Şöyle
Aa, yine bir
ne
Eyüp Sultan
tane ağaç
güzel.
Büşra düşeceğiz düşüyor
Hira.
Meydanı'nı size şöyle
ağaçlara bakın, ay çok
Hira bak bir tane
gösterelim.
korktum şu an.
ağaç Hira.
Bakın mezarlıklar burada
Hiçbir şey yok. Benim yok
Evet
güzel görünüyor.
güzel gözüküyor şurası.
arkadaşlar. Şöyle.
Ben hiç kimseden korkmam.
Yakup bana bak Yakup.
Arkadaşlar gerçekten kısa sürdü.
Herhalde buraya gidince ona bir
Gelişte yine çekeriz Hiracığım.
Valla benle Resul daha güzel çıktık inan ki.
2 saat bekledik.
Yakup
Bence dönüşte de binelim.
2 saat sürmesi biraz garip.
geldik.
Aynen. Gelişte bir daha çekeriz.
Bitti Yakup. Gördün mü, ağaçların üzerinden geldik.
Benim panik atağım tuttu.
Gamze yenge hiç korkunç değil.
Bitti. Aa,
Dönüşte de
Gamze yenge sen.
Resul sen
binelim.
Gamze yenge sen acaba o kırmızı hız trenine binince ne yapacaksın?
uyandın mı?
Geberiyorum yine, ben ona binemem ki.
Ay ben ona 6 kere üst üste
Sıra var mı?
Ah, durdu.
biniyorum. Ben binerim, ben binerim.
Burada sıra var mı acaba?
Yakup nasıl ses geldi?
Subhanallah.
Evet, kapı açıldı.
Gelişte binemeyiz. İnmeyin şimdi, bekleyin dursun, ondan sonra hiç acele etmeyin. Çünkü evet.
Yakup korktun mu teleferikten? Güzel miydi? Evet çocuklar, bakın sahilimize, Eyüp sahilimize. Ne güzel, mis gibi insan rahatlıyor burada, ferahlıyor. Biz şu ağaçların üzerinden gelmiştik çocuklar.
Oturabilir miyiz? Tamam ama dışarıdan bir şey götürmek galiba yasak.
Hadi gelin bakalım, kardeşin de ağlıyor.
Evet ben bilmiyorum.
Bebeğim niye ağladın? Sen çok ağladın inerken. Aa, böyle yaramazlık yapmak olur mu? Araban da kirlenmiş, hep arabanın içi pis olmuş senin. Yakup gel. Yakup. Sen buraları gördün mü Yakup?
Gelmiştik.
Hı? Buraya gece gelmiştik, akşam gelmiştik. Hadi gel, hadi kalk bakalım. Kalk bakalım, başka yerlere de gideceğiz. Sen aşağı Selin yanına gidiyorsun. Gel buraya.
Yok böyle yapma, yok böyle yapma. Yapma. Gel seninle birlikte
Yakup eve gidiyoruz artık. Bugün çok yorulduk. Bir daha gelelim mi? Teleferiğe binmek için de olsa gelecek mi?
At onu yere.
Ha?
Yoksa seni burada bırakırım.
Ha bak kedi
Evet, arkamızda bakın çocuklar, ne güzel sahil var.
Seni eve götürürler.
Gösterelim şöyle size sahilimizi. Biz bugün Yakup'la çok yorulduk. Gezdik, duamızı ettik, türbelere uğradık.
bebek arabası.
Şimdi artık evimize geçeceğiz. Hadi arkadaşlara bay bay yap bakalım. Yakup hoşça kal.
Dur dur Hasan.
Hadi Yakup hoşça kal.
Aa, tramvay geliyor. Tramvay mı?
Görüşürüz.
Yok değil.
Burada Asel de burada.
Asel Büşra yapma anneciğim.
Asel gidiyoruz eve. Hadi bay bay.